Merhaba, bugün sizlere sahibini çok havalı gösteren bir araç tanıtacağım. İtibarın kralını görüyor bu araca binenler. Bu araç sahipleri biraz, yo ne biraz, çok fazla kendini düşünüyorlar. Yanlarına kimseyi almıyorlar. Ne olur sanki yanına bir arkadaşını da alsan o da seninle gelse. Ama yok. Neymiş efendim? Bu aracı binmek için yıllarını vermiş. Ona sahip olmak için ömrünü vermiş. Bu insanları da anlamıyorum kardeşim. En büyük hedefini veya başarını araç sahibi olmakla eş tutmak da ne demek? Neyse, biz geçelim aracımızın özelliklerine. Adeta performans canavarı olan aracımız düz hatlarıyla dikkatleri üzerine çekmekte. Gören herkes içindekinin kim olduğunu merak etmekte. Acaba kendisi ne zaman bu model araca sahip olacak diye düşünmek istiyor ama kendisine sıranın hemen geleceğini zannetmiyor. Entegre edilmiş anlam dolu bir sessizlik geçişinizi unutulmaz kılıyor. Araç klasik bir araç. Sürekli bir üst modeli çıkan bir marka değil. Dokunmatik ve sesli komutla çalışan çevre dostu bir araç. Konfor ve sürüş keyfi kişiye göre değişmekte. Yani aracı binene kadar ki performansınıza göre konforunuz değişmekte. Şeriat, pardon, şerit takip sistemi sayesinde yoldan çıkmazsınız. Yoldan çıksanız da varış noktasına sizi güvenli bir şekilde ulaştırırlar. Aerodinamik hatları ve tek renk seçeneğiyle can alıcı bir tasarıma sahip olan aracımız sadece bir taşıma aracı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzının son ifadesi. Kaç beygir gücünde diye sormayın. Beygir gücü falan değil. Dört insan gücüyle çalışıyor. Bu dört insan sizi varış noktasına götürene kadar sürekli değişmekte. İnsanlar bu araç için ölüyor be, ölüyor. Videoyu izleyip dalga mı geçiyorsun kardeşim diyenler için şunu söyleyeyim. Siz o soruyu hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlara sorun.